Yeniden merhaba arkadaşlar, ben Dilanur. Bugün sizinle beraber kardeşime iPad almaya gideceğim. Bugün değil, yani daha doğrusu bugün olabilir, olmayabilir. Bugün sadece ne? Muhtemelen Temu'dan aldım. Tablet siparişleri gelecek. Son zamanlarda yeni başladığım için bu YouTube işine tekrardan uzun zaman sonra Türkçem de haliyle iyice bir bozuldu. Neyse. Bugün söylediğim gibi büyük bir ihtimal aldığım şeyler gelecek. Temu'dan. Neydi ya? Ha, iPad eşyaları. Ben de gideceğim annemle beraber akşam iPad alacağım. Aslında ben alacağım iPad'i. Annem de daha aylığım %100 gelmediği için annemle beraber alacağız.
Aylığım da geldikten sonra da onu da anneme vereceğim ben. Yani borçlu alıyorum. Anlayacağınız bu. Sınavın gelmesine bir dakika var ve bir dakika içinde konuşsam mı konuşmasam mı bilmiyorum. Bence direkt evde konuşalım. Bakalım sipariş gelmiş mi? Beraber bakacağız. Eğer sipariş gelmişse zaten devam ettirelim. Ve bu arada iPad'i bugün almazsak da ben bu videoyu direkt iPad'i aldığımız günden devam ederim. Neyse. Eve geçelim direkt.
Bir dakikadır anahtar arıyorum. Çantanın dibine gitmiş. Ararken nasıl sinir oldum ya. Neyse. Şimdi eve gidiyorum. Biraz daha rahat konuşabiliyorum çünkü de kimse yok. Ben de postanın anahtarı olmadığı için şu çubuğu aldım. İnşallah gelmiştir ya. Çok merak ediyorum. Bu arada biliyorum size ters gözükecek ama şöyle bir şey yaptırdım kendime. Bu arada mikrofon nerede diye soracak olursanız Nisa mikrofonu benden geri çaldı arkadaşlar. Yorumu şuraya bırakıyorum. Yorum diyorum. Yazdığını bana şuraya bırakıyorum. Evet, ne yazdığını büyük bir ihtimal gördünüz. Gidelim. En son balkondaydı. Kapı. Aha, bir şey gözüktü içinden, sarı bir şey. Bekleyin. Aha dur. Ana. Posta kutu, posta kutu. Gerçekten posta kutu. Hadi. Aha. Evet. Biz de böyle arkadaşlar bunlar. Sipariş vermişler böyle gelebiliyor. Aha bakayım. Evet. Gelmiş. Aha bir şeyler de sert hissettim. Onu içine bırakıp geri kapatıyoruz. Evet. Şu anki halim bu. Ben bu çubuğu niye aldıysam yanıma. Aman evde çöpe atarım. Ay. Ağır değil de ben dengemi sağlayamıyorum şu an. Evet.
Zümra'nın tabletinin kılıfı. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Annemin çiçekleri. Bunu anneme ben önerdiydim. Annemin telefon kılıfı. Hatta bunu ben açacağım biraz sonra. Bu ne? Aa, iPad'in camları. iPad'e camını da sipariş ettik. Onların şeyi. Şunu bir açıp bir bakayım ben. Çünkü annem cüzdan kullanmıyor. Telefonun yanında, kartının yanında taşıyor. Küçük bir telefon arkası cüzdanı aldım. Kartlarını falan da koyabilir. Böyle sürekli taşımak zorunda kalmaz. Tamam, ben şunu ve şunu saklayayım. Bu da annemin şeyi. Şu neyse de şunu kesinlikle saklamam lazım ama çok güzel ya. Kıskandım. Kendime de mi alsaydım? Çok pahalı. Almasam iyidir. Açıp şunu mu denesem? Nasıl açılıyor? Bir açayım, takayım, geri kapatırım ben bunu. Sadece bir deneme şeyi. Aa, dokusu iyi. Hem çıkıp da kendi kalemimi de deneyebilirim. Onun boyutuna göre kalem almam lazım. Buraya her türlü kalem sığar gibime geliyor şurasına. Şöyle ya kalem koyma yeri. Şu uzunluğu nasıl? Bir kendime deneyeceğim. Bana oluyorsa Zümra'ya da olur diyeceğim. O birazcık bende kilolu. Yüzüm olmama ihtimali de var. Şöyle bir ay takayım. Hop. Ay. Ay. Nasıl yapıldığını bilmiyorum ki. Kırarım şimdi bir şey olur, korkuyorum. Yalnız uzunluğu pek hoşuma gitti, söyleyemeyeceğim diye söyleyemeyeceğim. Dur. Aa. Ben daraltıyormuşum. Uzuyor. Aha. Uzadı. Cidden uzadı. Ay, benim bunu takmam lazım. Durun bir.
Tamam, yırtmış olabilirim de bir şey olmaz ya. Zümra o kadar da bakmaz. Yırtmış dedim de şu deliğini yani. Zümra, Zümra daha tablet olacağını bile bilmiyor. Şimdi sadece ben deneyeceğim. Bana gayet güzel oldu. Eminim onu da bu kadar güzel olacaktır. Şimdi şunu geri çıkaralım. Tabii ki de Zümra daha çocuk olduğu için ekran süreci falan olacak. Tamamdır. Ve şurasına falan bir bakacağım. Acayip iyi. Ben çok beğendim. Buradan tut taşıyabilir hem. Şöyle, şöyle, şöyle. İnanılmaz mantıklı. 2 haftaya yakın kılıf araştırdım. Hem güzel hem de kullanışlı istedim. Böyle sevdiği şey vardı da kullanışlı gelmedi gözüme. Kalem de alacağım. Kalemini elbette orijinal almayacağım. Ay, orijinal alacaktım aslında ama sonra iyice bir düşündüm. 10 yaşındaki çocuk orijinal kalemi ne yapsın? Daha 10 yaşında da değil yani 9 yaşında. Orijinal kalemi ne yapsın? Ben de gittim direkt mantıklısından yani Action'da satılan şey kalemlerden alacağım. Şöyle bunlar için ama durun durun, kalem demişken benim kalemimi test etmedik. Kutunun üstündeymiş. Benim tabletim tabii ki de buna uymuyor. Bu iPad 11 için. 11 yani A16 için. Neyse şimdi kalemimi çıkartacağım, deneyeceğim. Şöyle. Aa, gayet rahat oldu. Evet, çıkartması biraz problem sadece ama yani herhalde iPad girince o da düzelir. Ben gideceğim işte öyle normal bir kalem alacağım buna. Ama onu bugün mü alırım, başka bir gün mü alırım, annemle karar vereceğim. Evet. Paketleyelim şunu. Ay, yırtılma ne olur yırtılma. Çıkartması kolay da paketlemesi çok zor.
Kazandığım ve biriktirdiğim parayla alacağım. Alma sebebimi söylemiş miydim bilmiyorum ama ben bunu nasıl geri kapatacağım acaba? Aa, direkt şuraya geri yapışmış kendisi galiba. Ha evet. Birbirlerine yapışmışlar. Ay, bakalım güzel bir. Oh. Çok kötü. <laughs> Ters yapmışım da neyse bir şey olmaz. Camını şuraya koyayım. Hazır şey yapmışım da annemin telefon kutusunu açalım. Açıldı. Dokusu tam annemin istediği gibi. Yamuk. Yamuk bu. Normal mi? Telefonu yamultur mu? Ana. Yamuk. Kartlık yerine bakayım. İyi tamam. Kartlık yeri şu an benim için aslında önemli, evet ama ben ondan aldıydım anneme de. Yani şey yamuk telefon. Bir anneme soracağım bu normal mi acaba diye. Şu an paketleyeyim geri hemen. Geri göndermiş şeyimiz de olabilir. Nasıl yamultmayı becermişler ya. Neyse. Başka bir şey yok. Annem başka bir şey sipariş etmemiş miydi ya? Neyse. Ya ne yapacağım biliyor musunuz? Benim iPad'imin kabı var, daha atmadım. Atmayacağım da. Kardeşim öyle bir kandıracağım yani. Arkadaşlar, şimdi annemle anlaştık. Evet alacağız bugün iPad'i %100. Bu arada Zümra eve adı neydi? Buçukta geliyormuş. Bu da demek oluyor ben hemen bir hediye paketi hazırlayayım. Bir heveslendireyim onu. Nerede benim anahtarım? Nerede? Ha, ödüm koptu. Ay hadi bakalım. Neden böyle şey var arkadaşlar? Çünkü bakın en sevdiğim şey şu. Benim yapacağım planım şu arkadaşlar. Ben şimdi bir Zümra'yla odada kilitli kalma oynayacağım ya. Gönlünü böyle alacağım bir.
Onun tepkisini o kadar merak ediyorum ki anlatamam. Bu arada ben hediye paketi alacağım için bir ne olur ne olmaz bir euro daha alayım yanıma. Hı. Şöyle alacağım falan bir 9 euro. Hediye ama şimdi ekstra şey ne kadar tutacak onu bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar, ben heyecanla çantayı falan toparlarken anahtarı unuttum. Cidden diyorum. Eyvah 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 eyvah. Anahtarı evde unuttum. Neyse Zümra gelmeden bir git gel yapayım. Ya ama ben eve gidip şey paketleyecektim. Ne yapacağım ben? Anahtarı unuttum ama hiç anahtarı izleyecek vaktim yok. Zümra her an çıkabilir. İşimi halledip eve gitmem lazım. Evet. Şey mavi olduğu için bunu da mavi alacağım ben. 9,5 euro. Bunu alıyorum. Arkadaşlar şimdi biz tamam bir salona bakalım falan Zümra gelebilir diye. Şimdi size başıma gelen olayı anlatacağım. Az önce gördüğünüz gibi beraber anahtarı arıyorduk. Aldım anahtarı ben. Şimdi para kart para olduğu için cebimden uçar diye korktum. Çantaya koyayım dedim. Ben büyük bir ihtimal çantaya koyarken anahtarı masanın üstüne koydum. Ve geri de almayı unuttum. Şu an dışarıda kaldım. Şu an dışarıda kaldım. Zümra'yı bekliyorum. İnşallah ya önemli bir işi yoktur. Parkta falan bekleyeceğiz annemi. İşi sıkıntısı. Ben hediyeyi nasıl paketleyeceğim diye düşünüyorum da. Şöyle bir şekilde hallederim onu ben. Annem de bir yarım saate çıkacak. Eve geldim. Komşuyla karşılaştım. O da neyse ki eve giriyordu. 4 dakika olmuş açıkladı. Eve giriyordu. Ben hemen içeri girdim. Kalemi posta kutusuna attım. Neydi şeyin ismi? Hediye paketini de kellaya bıraktım. Şimdi Zümra'yı bekliyorum. Yani ne zaman gelecek acaba? Şu an videoyu izledim ve nerede unuttuğumu galiba anladım. Hani ben bir ne olur olmaz diye bir euro daha alacaktım ya. Orada unutmuşum. Zümra yok. Her şey de bunu üst üste geldi. Hastane arabası var. Ama yok, çocuklar için, özel çocuk için bunlar. Saçım mavi oldu da. Ya hiç saçımı düşünemem, çocuk yok.
Ben bir Hort'un oraya gidip bakacağım, geleceğim. Evet, hepimizin yüreği ağza geldi. Zümra'yı bulduk. Artık neredeyse bulduk. Geri geldik yani. Şimdi Millennium'a gidiyor. Şimdi MediaMarkt'tan kendime yeni bir şu kulaklıktan bakacağım. Bu eskidi. Ya sürmek yasak. Aa bak kapanmış. Kilis kapanmış. Zümra çantasını taktım. Çocuk bunu nasıl şey yapıyormuş ya? Ha. İlkokul 2. sınıf Dila'ya döndüm. Bakın. Dur. Zümra. Al şu telefonu. Hem Dyson bakacağım. Hem de kendime söylediğim gibi şu kulaklıktan bakacağım. Belki bir iki MacBook'a da bakarım. Sonra da çıkarız. Şundan. AirPods Pro 2 benimki ama. Bu Pro 3'müş galiba. Bakın.
Abla bu iPhone, bu ne?
Güzele benziyor. iPhone 17 Pro Max.
iPhone 17 Pro Max.
Evet, niye?
Ben de istiyorum.
Ha. Ne yapacaksın?
Ama bu niye diğer normal iPhone'dan daha değerli?
Şu. Bu iPad ayrı galiba.
51 Stunden.
Ay iPad miydi iPhone mu anlamadım. Ha, şu benimkinden.
Yoksa?
Bu çıkmıyor mu?
Çıkmıyor.
Hı, çıkıyor çıkıyordur. Yok bu çıkmıyor. Şu soğuk hava bana o kadar iyi geldi ki. Ne?
Niye şuradan gidiyorsun? Yine sonra yine kaybolacaktı. Hepsi senin suçun olacak.
Gitmiyorum ki ben bir yere. Sen asıl dikkat et, ondan sonra konuş.
Gidiyorum.
Her şeye rağmen anahtarı aldım, annemden aldım. Eve gidiyorum şimdi. Çok şükür. Hemen gideyim de annemler gelmeden şunu bir paketleyeyim, şu sahte iPad. Tepkisini çok merak ediyorum. Anahtar burada. Sahte iPad. Evet arkadaşlar, yanımda şimdi annem var. Biraz sonra beraber gideceğiz. Değil mi anne? Merhaba de.
Hı hı, merhaba.
Çok güzel bir şekilde, çok coşkulu. Evet, gidiyoruz.
Yorgunum.
Ne düşünüyorsun anne?
Yorgunum Dila. Ne düşüneceğim?
Evet, annem yorgun. Ben de.
Daha eve gidip yemek yapacağım.
Ay anne, bugün bizi bir yere götürdüler, tamam mı?
İşte hiç oturmadan.
Dur bir dakika. Şimdi almaya gidiyoruz ve tahmin edin hangi rengi alacağız. Sarı.
Sarı.
Evet, sarı alacağız. O rengi seviyor. O rengi seçmişti. Renkleri gösterdim. En çok o rengi sevmişti. Bugün de söyledi zaten, duymuşsunuzdur. Sence hangi renk diye sorduydum. O da sarı dediydi. Yani gideceğim. Sarı tablet alacağım ona. Alacağımız tablet bu. İşte hani bunun sarısını alacağız. Arkadaşlar sarı alacaktım, kalmamış. Neyse pembe alak dedik biz de. Umarım beğenir. Zaten öyle çok fazla şey yapacağını zannetmiyorum ki ben.
Dila zaten onu kap takmış yanına.
Evet, kabı da geldi. Evde şu an bekliyor. Sakladım. Evet.
Abim istediği saat bu muydu şaka?
Pembesini aldık söylediğim gibi arkadaşlar, sarısına yazık ki kalmamıştı benim için iyi de. Şimdi sarısını istemişti. Aldık tableti ve gidiyoruz. Adı neydi? Ben şey yapmayacağım arkadaşlar. Sahte bir tablet vereceğim ama şöyle oda yani odada kilitli kaldı falan çekmeyeceğim. Çünkü adı neydi, inanılmaz derecede <laughs> üşendim. Yorulduk da annemle beraber. Direkt vereceğim o yüzden.
Allah'tan yarın boşum da.
Kapat. Aç. Bak bu neymiş? Bak ve aç ve. Aç. Tamam dur. Burada cidden bak. Burada. Git bir de bunu aç. Anne gel gel. Çabuk gel hadi gel. Yapmasaydım ya. Gel. Hadi sus hadi. Sarı aç. Dur.
Sakin, sakin. Tamam.
Tableti.
Dur dur, otur be, otur.
Açalım hemen.
Yapmasaydım. Dur dur şöyle. Sakin. Hazır mıyız? Sakin. Şşt. Nefesini de tut. Aha, al, inanmıyorsan aha. Aha, değil mi?
Hadi çıkar.
Yavaş yavaş ol.
Sen onu çıkart.
Ben mi çıkartayım?
Evet.
Ay. Dokunma, tamam mı henüz?
Hı.
Fazla kılıfını takacağız. Ay. Ben bunu nasıl çıkartacağım? Dur, dur. Camına dokunma, şöyle dokun, camına dokunma. Aslında sarı alacaktım ama sarısı kalmamış.
Bir şey olmaz.
Tamam bekle, kılıfını getir. Arkadaşlar kılıfını da veriyorum. Bunlar. Şu an hayatımdaki herhalde en güzel hediyeyi aldı. Danlıkın kusuruna bakmayın, ben yaptım. Evet şimdi. Ver onu bir bana.
Vallahi. <laughs> Vallahi şu an kalbim durabilir mutluluktan.
Ama Dila gitmemiz lazım hadi.
Hı? Tamam tamam, acele edeceğim bir saniye.
Abla buna
Ne? Tamam dur, halledeceğim onu. Ben hemen bir şunu kapatayım da. Bunun hangisi cam ya? Bu nasıl takılıyor acaba? Anne.
Muhammed'in abime sor. Ben de bunu gerçek. Ben bunu bir an normal kalem zannettim de böyle.
Tamam. Dur hemen şunu da açalım.
Ama abla niye bir an böyle? Artık bunu çıkartak mı?
Efendim?
Çıkartak mı?
Tamam. Ben daha takmayak. Önce bir annem şey yapsın.
Ben bunu götüreceğim.
Şimdi ben buradaki çocuklara yazık olmaz mı?
Tamam götürmeyeceğim.
Hı hı. Bak aynı renginden aldım. Uyusun diye.
Çok mavi.
Hı hı.
Çok seviyorum.
Bak buraya da koyabiliyorsun. Ve bunu da takıp yanına taşıyabiliyorsun.
Tamam takap.
Hayır.
Haydi ama kız.
Tamam fazla glass. Ay dur dur dokunma. Fazla glass bir hani şey yapar mısın?
Kızım ben yapıştırabilir miyim ki onu?
Ben de bilmiyorum ki 3 tane aldım ondan. Yani tek seferde 3 tane geliyordu ama.
Gelince de bu kaloriferleri açtın mıydı?
Yo.
Zümra şu mayonu denesen keşke.
Hola.
Tamam anne.
Kocuğumu getir.
Güzel takamadık kılıfı neyse.
Asacağım onu.
Hallo. Ha. Weiblich.
Mitte şuna bir bakak.
Anne.
Yani geri küçültürüm sonra.
Ama bakalım. Çıkaracağım.
Ben Zümra iPad alınca Zümra anamın aldığı kılıfa seviniyor. Ne? iPad schnell nein. Ohne ne anderes. Aha. Bizimkisi Zümra, internet şifresini getir. Şurada. Evet, yaptık iPad'i. Şu şekil gözüküyor. Ay. Zümra kız şunu.
Tamam.
Şöyle ay şimdi. Anam. Evet. Evet, şu şekil. Ha, şurada Apple'ın kendi şeyi var. Ay, uzun zaman sonra bakayım bir. Uzun bir süre bunu görmeyeceğim için de mutluyum diyebilirim. Arkadaşlar, bu iPad alma sebebim şu. Biraz sonra söyleyeyim. Arkadaşlar, ben size söyleyeyim neden aldığımı şimdi yeni bir tabletin Zümra, yani Zümra niye bir tablet aldığını söyleyeyim size. Şimdi Zümra değil de bizim bütün kuzenlerimiz, yani şu nesilin Zümra'nın yaşıtı olan bütün kuzenlerim tablet aldı. Zümra da istiyordu öyle, çok fazla şey belli etmiyordu ama istiyordu, bakıyordu öyle. Ben de bu duyguyu çok iyi bilirim arkadaşlar, küçükken falan. Çok fazla tablet istiyordum ben de. Benimki şükür orta 1'de, orta 2'de oldu. Ama Zümra'nın o kadar beklemesini istemedim. Ben de ona para biriktirip tablet aldım. Daha doğrusu %100 para biriktirmedim aslında ama annemle borç söylediğim gibi yani. Annemle beraber aldık. Yani yarı yarıya 250 ben, 250 annem verdi. Öyle aldık. Ama o 250 geri ben anneme ödeyeceğim. Yani borç. Böyle. Ama yani bir yandan da diyorum ki şu hani iPad şey vardı ya, iPad şakası. Keşke yapmasaydım. İlk verdiğim andan itibaren inanılmaz derecede pişman oldum. Annem yapma o şakayı falan dedi ama yani ben yapayım dedim ya. Bu kadar da büyük bir tepki vereceğini beklemiyordum cidden. Bayağı bir üzüldüm, bayağı pişman oldum. Bir daha da yapmam zaten. iPad şurada. Hop. Burada şu an Roblox açık. Bayağı bir sevdim ben kılıfını falan da. Versicherung yaptırdık. Yani 3 yıllık boyunca. 3 yıl boyunca çalınırsa yenisini veriyorlar. İşte 3 yıl boyunca çalınırsa yenisini veriyor. Kırılırsa bedavadan yaptırıyorlar. Böyle ben şey böyle olmasına rağmen ben gidip şey alıyorum, adı neydi?
İsmini unuttum. Hı. Kılıfı cam aldım ki şimdi ne olur ne olmaz. Fazla kırılır, fazla şey olur, yaptıramayız falan filan diye biliyorum. O olunca yaptırılıyor ama trotzdem yani. Aldım. Hem bence kılıfla çok güzel durdu tablet. Keşke sarı olan olsaydı, onu alırdım. Ben sarıyı sevmiyorum ama Zümra çok sarı istiyordu. Yani. Neyse, bu arada videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.